Allah'ın selamı, Allah'ın bereketi anasına, babasına kıymet verenlerin öncelikle üzerine olsun arkadaşlar. Ana kıymetini anlatam. Cennet onların ayaklarının altındadır da onu anlatam. Diyor ki hastanın bir tanesi yatalaktır. Bir türlü can veremiyor. Köylü kalkar da Allah'ın Resulü'nün yanına giderler. Allah'ın Resulü, bir hastamız vardır ki köyde aylardır feryat ediyor, bir türlü, bir türlü can veremiyor. Hele bir gelip baksan ki bunun hikmeti nedir diye. Allah'ın Resulü onca yolu gelir hastanın başına, hastaya bakar bakmaz der ki bunun anası nerededir? Derler ki Allah Resulü, bu hastanın anası çok uzaklardadır bu hasta. Bu